Herkese merhaba. Farklı bir güzel bir videoda yine beraberiz. Ee, şimdi bu videomda sizlerle e, sizlere tek sayıyla yapılan, yani on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç şeklinde ilmek atılarak yapılan, iki ya da üç renkle yapılan bir model göstereceğim. Ben şimdi size iki renkten göstereceğim ama üç de yapabilirsiniz, dört de yapabilirsiniz ya da yine tek renkle de yapabilirsiniz ama birkaç renkle yapıldığı zaman, özellikle bebek örgüleri için söylüyorum arkadaşlar, çok güzel görünen bir model. Şimdi yaptığımda da zaten siz de anlayacaksınız. Şimdi ben ilmeklerimi attım, bir sıra ters örgü ördüm. İlmeklerimi attım, bir sıra ters örgü ördüm. Ee, şimdi örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Modelimizi kurmaya başlayalım. Şimdi ilk ilmeğimi boşalttım. Sıradaki iki tane ilmeğimden şöyle göstereyim. Hemen sonra şuradan bir ilmek çıkartıyorum. İpimi bir kere doluyorum ve bu iki tane ilmeğimi düz örgü yapıyorum. Şöyle. Şimdi iki tane ilmeğimden sonra bir ilmek çıkartıyorum. İpimi bir kere doluyorum. İki tane ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. İki ilmeğimden hemen sonra ilmek çıkardım. Bir kere doladım. Bu iki tane ilmeğimi düz örgü olarak beraber ördüm. Bazı e, modellerin yapılışları başta birbirine benziyor ama arkadaşlar sonradan değişiyor ve farklı görünüm alıyor. İki ilmekten sonra ilmeğimi çıkardım. Bir kere doladım. İki ilmeğimi birlikte düz örgü yaptım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde yaptığımız işlem bu. Şimdi e, tek e, ilmek sayısı dedim ya arkadaşlar, on yedi on dokuz şeklinde diye. Şimdi niye onu öyle söyledim göstereceğim. İlmek sayımız e, bu modelde biraz önemli. Şimdi bakın sonda dört tane ilmeğim kaldı. Bunun ikisini yine aynı şekilde öreceğim. Kalacak iki tane ilmeğim. Bu iki ilmeğimi düz örgü yapacağım.
Arka tarafta ilk ilmeğimi boş alacağım. Sıradaki iki tane ilmeğimi şöyle beraber keseceğim. Ters örgü örermiş gibi. Sıradaki ilmeğimi düz örgü yapacağım. İki tane ilmeğimi keseceğim. Bir ilmeğimi düz örgü yapacağım. Şu başlangıcı tutturmak çok önemli arkadaşlar. Başlangıcı tutturursak e, ilerisi zaten aynı. İki ilmek kes, bir ilmek düz örgü yap. Şimdi iki ilmek kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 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 Şöyle olacak arkadaşlar. İki ilmek kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmek kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmek kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki tane ilmeğimin ilkini ters, kenar ilmeğimi de düz örgü örüyorum. Şimdi geldik örgümüzün ön yüzüne. Ne yapıyoruz? İkinci rengimizi bağlayacağız arkadaşlar. Ben mavi kullanacağım. Şöyle hemen ipin kenarına bağlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi iki renkte yapabilirsiniz. Birkaç farklı renk yapabilirsiniz. Şimdi mavi rengimizle devam ediyoruz. Şimdi farklı renk yaptığım için arkadaşlar ilk ilmeğimi bu sefer öreceğim düz örgü. Şimdi yine ikişer ikişer devam ediyoruz. Bir iki ilmekten sonra aradan bir ilmek çıkartıyoruz. Aynı işlemi yapacağız ama rengimiz farklı bu sefer arkadaşlar. Bir kere dolayıp iki ilmeği düz öreceğiz. İki ilmekten sonra batıyoruz. İlmek çıkartıyoruz. Bir kere dolayıp bu iki tane ilmeğimizi düz örgü yapıyoruz.
İki ilmekten sonra batıyoruz. Bir kere dolayıp bu iki tane ilmeğimizi düz örgü yapıyoruz. Böyle arkadaşlar. Sıra sonuna kadar aynı ilk sıradaki gibi işlemimize devam ediyoruz. Bütün renklerde yapacağımız işlem aynı. Sadece renkler farklı olduğu için model kendini daha farklı gösteriyor arkadaşlar. Son iki tane ilmeğim kaldı. İkisini de düz örgü yapıyorum. Yaptığım işlem aynı arkadaşlar. Sadece rengim farklı. Tekrar hatırlatayım. İlk ilmeğimi boş aldım. Sıradaki iki tane ilmeği kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmek kesiyorum. Bir ilmek düz, iki ilmek kes. Bir ilmek düz, iki ilmeği kes. Bir ilmek düz, iki ilmek kes. Bir ilmek düz, iki ilmek kes. Bir düz, bir kes. Bir düz, bir kes. Bir düz, bir kes. Bir düz, bir ilmek ters, kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Modeli gördünüz mü? Yaptığımız işlem aynı, e, ama farklı renkler olduğu için çok daha farklı görünüyor. İsterseniz bir sıra daha beyaz yapalım. Çok tatlı duruyor arkadaşlar. Ee, özellikle bebek örgülerinde takım yaparsanız gerçekten bu e, modeli tavsiye ederim size. Çünkü çok güzel duruyor arkadaşlar. Aynı işlemi yapıyoruz.
Sadece ipimizin rengi farklı. Dediğim gibi birkaç renkte kullanabilirsiniz. O şekilde de çok güzel görünüyor bu model. Şimdi gördüğünüz gibi üç renkli oldu arkadaşlar. Çok tatlı duran bir model gerçekten. Burası örgünün arka yüzü. E, model çok da böyle tam gerçekten bebekler için, özellikle e, kış aylarında zaten giydiriyoruz örgüleri biliyorsunuz. E, kalın bir model arkadaşlar. Yani e, yelek için de çok iyi, battaniye için de çok iyi. E, kalın görünen bir model. Bu da farklı renklerle yapılmış bir hali. Göstereyim. Ee, dediğim gibi birkaç farklı renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yapan herkese şimdiden kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Ee, videolarımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.